Bir Malkoçoğlu olmak, bir Kara Murat olmak sanırım bunu gerektiriyor. Yine dimdik ayakta kendisi. Ne mutlu bizlere. Sizi böyle sağlıklı bir şekilde aramızda gördük. Yüce Rabbim sağlıklı günlerde, daha nice güzel günlerde görmeyi nasip etsin diyelim. Değerli oğlu Kaan Arkın da aramızdalar. Hoş geldiniz.
Evet, siz de böyle alalım.
Ben çok duygulandım. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben ağlayacağım ben.
Ben <laughs> ağlamamak için şu anda arkamdaki
Bakın.
Sosyal mesafe kurallarına uyarak salonumuzu dolduruyoruz.
Böyle devam ediyoruz.
Geri geri gidelim abi yavaş yavaş.
Burada bir duralım. Burada bir duralım. Lütfen bu tarafa dönün.
Sergi.